Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Rika adlı bir metin okuyacağız. Kısa bir metin, bir telgraf örneği arkadaşlar. Hemen Bismillah diyerek metnimizi okumaya başlayalım. Evet, yukarıda değerli arkadaşlar Beyoğlu Nişantaşı'nda, evet Beyoğlu Nişantaşı'nda Meclisi Ayan Reisi Übbehetlü Devletlü Sait Paşa Hazretlerine hitaben yazılmış bir telgraf örneği. Peki. Devam ediyoruz. Girit'in bu ana kadar, Girit adası yani ceziresi, Girit'in bu ana kadar vatana, vatana mensubiyetinin yani bağlılığının, mensubiyetinin muhafazası yani korunması, bilhassa, bilhassa netice-i eseri siyasetleri olduğuna, yani Girit'in hala Osmanlı himayesinde olmasını Sait Paşa'nın gayretlerine bağlamış, evet, olduğuna ve bu mensubiyetin dahi menafi memleketçe, menafi memleketçe bir ehemmiyeti azimeyi yani büyük bir önemi haiz bulunduğuna, haiz bulunduğuna kani olduğum cihetle, evet, kani olduğum cihetle meclis-i ayan riyasetine tayini fehimanelerini, yani Sait Paşa'nın da artık Meclis-i Ayan başkanlığına atanmasını büyük bir samimiyeti kalbiye ile tebriği vecibe, vecibe ad eyledim. Evet. Sait Paşa'nın Meclis Ayan Başkanlığı olmasını tebrik etmiş. Kim peki? Dersaadet, Bidayet, Müddei Umumi, Müddei Umumi daha doğrusu. Evet, Müddei Umumi Muavini Giritli Mustafa Nuri imzasını taşıyan bir arşiv vesikasıydı arkadaşlar. Yukarıda e, telgrafla ilgili bilgiler var. Tarih bin üç yüz yirmi dört yazıyor. Yani bin dokuz yüz sekiz tarihli bir arşiv vesikasıydı. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.